Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Araç iki bin beş model Honda Civic Triger değişimi için işlem başlatıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı adet civatayı söktükten sonra külüptör kapağına ulaşıyoruz. Evet arkadaşlar, somunlarımızı söktük. Daha sonra bir, iki, üç, dört, beş adet civatamızı söküyoruz. Civataları söktükten sonra külüptör kapağını alıyoruz. Triger yan kapağını da söktükten sonra şarj dinamosu sökülecek. Şarj dinamosunun birer adet burada civatası var. Bir adet de aşağıda şu görmüş olduğunuz oradaki civata on dört anahtarla sökülebilir. Daha sonraki işlemde kulak sökülecek. Kulağın civatalarını da şimdi göstereceğim söktükten sonra. Şarj dinamosunun civatalarını söktük. Daha sonradan şarjımızı buradan alıyoruz. Kulak civatasını şurada görmüş olduğunuz bir, iki, üç, aynı zamanda da şu arada iki adet civatası, toplamda beş adet civatası bulunmakta. Şimdi onları söküyoruz. Üst kulağı söktük. iki adet civatası da burada bu şekilde. Daha sonra şimdi krank kasnak civatasını sökeceğiz. Civatamızı söktük. Kasnağımızı şimdi yerinden çıkartacağız. Evet arkadaşlar, şimdi kasnağı güzelce söktük. Söktükten sonra krank kamasını kesinlikle düşürmüyoruz. Çok önemli bir parça, bilginiz olsun. Şimdi Görmüş olduğunuz cıvataları söktükten sonra trigger'e ulaşacağız. Şimdi söküyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi kapağı söktük. Trigger'e ulaştık. Şimdi trigger kayışımızı sökeceğiz. Sökmeden önce aracı senteye alacağız. Üst nokta ve eksantriği doğru konumlara ayarlayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi şu şekilde up yukarı bakacak. Aynı zamanda şuradaki tırnak çizgi buraya sabit kalacak. Bu şekilde üst eksantriği senteye almış oluyoruz. Daha sonra aşağısını şu şekilde yağ pompasının orada bir çizgi var. Burasıyla da şu şekilde ok işaretini göreceksiniz. Bu şekilde de alt krank kasnağı da sentededir. Bilginiz olsun. Bu şekilde aracı senteye alıp trigger'i sökebilirsiniz. Trigger kayışımızı söktük. Bu şekilde trigger kayışımızın numarası yüz dört yirmi iki olarak. Gates Daico bu tarz triggerler iki bin beş Civic için uyumlu, sağlam kayışlardır. Sökme işlemimiz bu kadar. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.